Falan var herhalde.
Misafirlerim dünden beri elhamdülillah çok şükür çok geldiler, çok geçtiler. İkinci bayramımız oldu. Birinci bayramımız tam yirmi dört yirmi beş gün başladı. Şimdiye kadar maşallah akrabalarımız, ahbabalarımız, dostlarımız gelip gidiyordu. Allah razı olsun. Beni yalnız bırakmadılar için teşekkürler hepinizden. Şimdilik ikinci bayrama geliyoruz. Bayrama ben zannederim Ramazan bayramıdır. Ama benim bayramım şimdi yeni başladılar. Allah'ıma şükürler olsun. Bu ikinci gündür. Benim misafirlerim çok var. Gelip gidiyorlar. Bayramımızı başlamışlar. Teşekkür ederim sayın basıcılar, gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
Seyda ve Berat.
Sayesinde iki kat daha sessiz çalışıyor. Size de bu konforun keyfini çıkarmak kalır. Enerji tasarrufu ve
Çekim ettim.
İstihadi.
Berat.